Akpınar Mahallesi, Karahisar Sokak'tayız. 2+1 net 90 metrekare bir kiralık dairedeyiz. Akpınar Mahallesi Muhtarlığı, Çocuk Parkı. Burası mutfak bölümü. Net 14 metrekare. Geniş bir mutfak. Burası küçük oda olarak dediğimiz, çocuk odası olarak tabir ettiğimiz bir yer. Arkası kapanmaz. Rings İstanbul'a çok yakın. Resim İstanbul'a yakın bir daire. Burası banyo ve tuvalet. Çamaşır makinesinin yeri mevcut. Burası yatak odası. Ortalama 16 metrekare. Geniş bir yatak odası.